Embriyonun oluşumu, Müminun Suresi 12-14. Kur'an, insanın anne karnındaki yaratılış aşamalarını şöyle anlatır. Andolsun, insanı süzülmüş bir çamurdan yarattık. Sonra onu sağlam bir yere, rahme bir damla olarak yerleştirdik. Sonra o nutfeyi alaka, embriyo yaptık. Alakayı mudgaya, çiğnenmiş et parçası çevirdik. Müminun 23-12-14. Bugün embriyoloji bilimi şunu gösteriyor. İnsan gerçekten de döllenmiş bir damla sudan başlar. Sonra rahimde yapışır, alaka. Ardından şekilsiz bir et parçasına dönüşür, mudga. Bu ifadeler 1400 yıl önce indirilen bir kitapta geçiyor. Oysa bu bilgileri ancak mikroskopla, modern tıpla görebiliyoruz. Ama Kur'an bunu asırlar önce söyledi. Çünkü bu söz insandan değil, yaratandan gelir.